Herkese merhaba, ben Ahmet Akın. Sevgili dostlar, Y D S nokta net online eğitim portalımızdaki Smart Words başlığı için VENTURE kelimesi, yeni bir kelime daha sizler için hazırladık. VENTURE kelimesi yatırım yapmak, bir işe girişmek demek. Girişmek demek ama bakın şimdi şöyle sözlükte toparlanan anlamlara baktığınız zaman girişim kelimesinin yanında hemen yanında riske atmak da deniyor. Cesaret etmek de deniyor. Göze almak da deniyor. Tehlikeye atmak, cüret etmek. Ama bunun yanında da kuruluş, yatırım, girişim gibi de bildiğimiz sıradan kelimeler. Ama bir bakıyoruz yine riziko, riskli iş, risk, cüret, tehlikeli iş, şans işi şeklinde gidiyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Tamam, VENTURE yatırım yapmak demek. Sebebi? Sebebi şu. Her VENTURE bir adventure. Yani her yatırım bir macera değil mi? Para kazanıp kazanmayacağımız belli mi? Değil. O yüzden her VENTURE bir adventure. Her VENTURE bir adventure diyoruz ve her yatırım bir macera diyoruz. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Giriyoruz bu işe arkadaş. Haydi VENTURE yapıyoruz. Haydi adventure diyoruz. Bu kelimelerin kökenlerine baktığımda venture'ın adventure'dan türediğini gördüm arkadaşlar. Yani bilimsel olarak da böyle. Dil bilimsel olarak, köken bilim olarak. Sadece bu benim uydurmam değil. Gerçekten de adventure kelimesi venture'la kardeşmiş. Çünkü VENTURE adventure'ın yavrusuymuş arkadaşlar. Hatta avantür film de dilimize geçen şey vardır ya, macera filmi. Bir zamanlar bu Fransızcadan gelmiş galiba, Latinceden, Denizli iki sonradan eklenmiş. Yani VENTURE, VENTURE bu adventure kelimesinin zaten içinde var. Ticarette her VENTURE bir adventure. Umarım bu slogan, bu örnekler işinize yarar. Günlük konuşmanızda, yazı yazmanızda veya girdiğiniz bir sınavda size başarı ve puan getirir. Akın Dil Eğitim Merkezi'ni ve Y D S nokta net'i tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.